Cümleten selamun aleyküm. Bugün tarihi bir günü idrak etmekteyiz. Bugün Nomuli yapay dilinin 20. yılını kutladığımız gündür. Bugün 20 Mart'tır. 2002 yılında bugün tepki olarak doğdu lisanımız. Temellerini attığımız o gün bir şeylerin değiştiğinin habercisiydi. Herkesin bir şeyler ürettiği şu gezegende bizim ürettiğimiz mefhumdu mu mefhum. Bir paradigmanın ürünüydü elbette. 2002 yılından bugüne sürekli güçlenerek büyüdü Nomuli. Sürekli kendisine bir şeyler katarak büyüdü. Her geçen gün daha iyiye gitti. 2002 yılında kaptanca olarak başlayan bu serüvenin 2004 yılına kadar bir sözlüğü bile yoktu. 2004 yılında icat edilmiş sözcükler bir sözlükte ilk kez toplandı. Sonra arkasından gramer geldi, sonra yeni sözlük baskıları geldi. İlk yıllarda destekleyenler kadar köstek olmak isteyenler de oldu. Ama başaramadılar. 2005 Eylül'ü ile 2010 Mart'ı arasında dil uyku döneminde olduğu vakitlerde bile çevremizde unutulmuş bir dil değildi. Akıbeti hep merak edildi, bir gün uyanışı hep beklendi. 2010 Şubat civarı uyandı dilimiz tekrar kaldığı yerden. Yine köstek olmak isteyenler oldu ve yine başaramadılar. Dilimizi susturamadılar. Şahsımıza boyun eğdiremediler. Eğdiremezler de. Dilimiz uyandıktan birkaç ay sonra ismini Koselle yaptık. Dev sözlükler oluşturduk. 2012 yılında dilimizin 10. yaşını kutlarken dilimizi yeni bir aşamaya geçirdik. O aşamada Nomuli idi. Nomuli nihai ve son aşamaydı. Kemale ermiş aşamaydı. Artık günümüzde internet üzerinden sesimizi duyuran bir diliz. Fikri altyapısı sağlam bir diliz. Türkiye'nin en zengin yapay diliyiz. Dünyanın da sayılı zengin yapay dillerindeniz. Dünyada Nomuli kadar zengin başka yapay diller tabii ki vardır. Ve bazı konularda Nomuli'den daha zengin, bazı konularda Nomuli'den daha fakir diller de olabilir. Nomuli ise Türkiye topraklarından çıkmış bir sanatın tekrar Türkiye topraklarına gelmesidir. Nomuli, anlayışçı paradigma altyapısıyla, edebi eserleriyle birlikte yaşıyor ve yaşamaya devam edecektir. Dile kolay, 20 sene. Bugün Türkiye'de bir yapay dilin 20 yaşına ulaşması ciddi bir başarıdır efendiler. Allah ömür verirse 50. yılını bile görürüz. Şahsımdan sonraki kuşaklar 100. yılını görebilecektir.
Bir dilden hep daha fazlası olduk ve olmaya devam edeceğiz. Azim ve kararlılıkla bu yoldaki yolculuğumuz devam edecektir. Ne dedim ilk yıllarda? Öyle bir dil yapacağım ki doğal dil gibi olacak dedim ve oldu. Nomuli bugün bir doğal dil kadar zengindir. 14.000 civarı kelimesi olan bir dil doğal gibi olmasın da ne olsun. Tüm Nomuli severlerin 20 Mart Nomuli gününü kutlarım. 20 Mart paradigmal bir inkılabın seneyi devriyesidir. Çok yaşa Nomuli, çok yaşa anlayışçı nizam, çok yaşa yapay dilcilik diyor ve konuşmamı bitiriyorum.